Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu hafta normalde tatillik fakat acilen bu işe gelmemiz gerekiyordu. Duvar rutubetlenmiş, kusmuş. Biraz da bu konuyu ele almak için sizlere video çekmek istedik. Videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pazar günü uyanmışım. Keyfe keder. Aradı. Çok yakın bir dostum olan, yani bizim dükkanımızın hemen yanında olan reklamcı arkadaşlarımıza, tam reklamın ee, sahipleri aradı. Ya gel Samet, işte rezil olduk, öldük, bittik vesaire. Mecburen şu pazar günü şu tertemiz üstünde gelmek durumunda kaldık. Olsun. Olsun. Bir şey demiyorum. Şimdi şöyle problemimize gelecek olursanız bu genelinizin evinde zaten mevcuttur. Ki benim evimde de vardı. Ha şöyle böyle yan yattık, çamura battık, bir şekilde çözdük. En azından siz de şimdi buradan bu konu hakkında bildirelim ki en azından bir bilginiz olsun. Şöyle gelelim abi. Temiz üstüm var. Kusura bakmayın. Bu arkadaşlar duvarın halini görüyorsunuz. Burası çatı katı. Dubleks katı. Bak şimdi şu tarafları da. Şimdi arkadaşlar bu tip sorunlar. Şimdi burası çatı katı. Bura uydurulabilecek milyon tane bahane var. Yok işte çatıdan geldi, aman balkondan geldi, aman şuradan geldi, buradan geldi gibi. Böyle milyonlarca bahane uydurulabilir çatı katı için. Çünkü yan tarafta bir, bayağı büyük bir yirmi otuz metrekare herhalde bir balkonumuz var. Şimdi bu tarz problemler neyden oluşur? Öncelikle bir, balkonda mesela mutfağın köşesi düşünün. Her mutfakta mutfağın lavabosunun gideri için ayrılan bir pimaş var. Bu pimaşın içerisinde yukarıdan yağmurdan akan sular vesaire pimaşın kırıklığından dolayı kusmuş olabilir. Ha bir ikinci burada şimdi <laughs> ha, evi havalandırmazsan da bu olur. Yani onu onu bil de hani ikisi farklı şey, onu karşılaştırmayalım. Buradaki ana problemimize gelecek olursanız şöyle bak, tekrar gözetin. Duvarların işte damlaları göz, göz, gözüküyor mu?
Şu anda gözüküyor.
Arkadaşlar burada böyle sanki evvelden damla damla kalmış gibi görüntü var. Ardından böyle bir duvarda kusma oluşmuş. Tekrar tekrar gösteriyorum ki dediğim gibi yani her videomuzun ana konusu olduğu gibi yapamasanız bile bilgi sahibi olun. Yarın bir gün usta evinize geldiği zaman en azından bilgi sahibi olduğundan dolayı usta sana o beş yüz, o bin lira itemesin. Gerek yok. Şimdi buranın problemine geliyorum. Gel abi böyle. Duvarı gördün. Duvar zaten sıkıntılı. Bu arada yerimiz muazzam. Yani Kavaklı'nın gerçekten Kavaklı ayağının altına alıyoruz. Güzel yer. Beğendim. Bak şimdi abi. Şimdi o duvarın ardına da burası. Şimdi burada köpük yapmışlar. Duvarı böyle hani hem güzel görüntü olsun hem de yalıtım amaçlı köpük yapmışlar. Fakat Çatıda lambiri tarzı bir şey var. Şimdi kameranın güneş açısından dolayı gözükmüyor olabilir. Buranın problemi abi, çatıdan su alması veyahut da buradan çekmesi. Bunu nasıl anlarız? Su dökerek mi dökerek anlayamazsın. Ya Samet Usta bunun bir yolu var mı? Nasıl çözeceğiz? Nasıl edeceğiz? Böyle bir şey yok. Öngördüğümüz şekilde iki problem var. Bu ikisinin de ayrı ayrı çözülmesi lazım. Şimdi şöyle. Genel bakın banyolarda da <clears throat> aşağı kata su indiği zaman şu gördüğünüz bu fayans araları çatlak veya kırılmış oluyor. Burada da aynı muhabbet söz konusu. Değişen bir şey yok. Yapılması gereken şu. Abi incelenecek. Baktın işte açıklık, boşluk var mı? Bunu tabi e, görmeniz bir tık biraz hani zor ama duvarlara bakıyoruz. İşte açıklık var mı ya da suyu nereden ulaşabilir derken bakın şimdi şu çatı aralığındaki boşluğu gördüm. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bakın şöyle çatı aralığında bir boşluk var. Şimdi bak bu birincil neden. Fakat yani söylemek istediğim şu. Böyle bir neden varsa ortada hiç ihmal bırakmadan çatıya da el atılacak. Gerekirse buranın boyası yenilenecek ki o rezil görüntü olmasın. Yani yarın bir gün evine bir misafir geldiği zaman gözünü şöyle duvara devirir hmm falan dememesi için mecburen böyle bir e, işlem yapmanız gerekiyor. Şimdi tekrardan yani bir tık daha kapsamlı olması adına sizin evinizde de aynı böyle bu tür problemler olabilir. İlla ki bundan mı kaynaklanıyor? Hayır. Eğer ki su tesisatınız veyahut da pis su hattı yani pimaş hattınız tıkanık, çatlak, kırık vesaire ise oradan da kaynaklanabilir. Yani oradan da size gelebilir. Bunu nasıl anlarsın? Tavana baktın, tavan sarım, sarımtırak böyle ee, böyle tavan sarımtırak ise bu olayı çözebilirsin. Dersin ki olan pis su hattı. Sürekli su damlatıyor ise, bak sürekli ama tıp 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 damlatıyorsa bunu başka yerde aramayacaksın. Kesinlikle su tesisatında problem vardır. Fakat bu tarz kusma yapıyorsa arada bir nadiren alıyor. Şimdi burası kısmi olarak bekar evi olduğu için bir tık bakımsız. Ama tabii sizin eviniz öyle değildir. Bir tık bakımsız olduğundan dolayı bu problem gün geçtikçe gün geçtikçe büyüyor. Ha, buna bir çözüm uyduruyorlar mı? Hayır, bu adamlar kiracı. Ev sahibine söylemişler. Ev sahibi demiş ki bana ne demiş. Bunlar da bir şey yapmıyor. Anlatmaya çalıştığım olay sadece bundan ibaret gibi anlaşılmasın istedim. Genel olarak bu tarz problemler için de hani seve seve size yardımcı olmaya çalışırım. Tabi bu şekilde hani arayıp da ya bizde bir kusmuyor öyle bu şekilde olmaz. Yani videosunu ya da fotoğrafını falan atarsanız en azından elimden geldiğince sizi bilgi sahibi yapmak isterim. Çünkü bu tarz problemler özellikle yeni yapılarda müteahhitlerin canı sağ olsun fakat ama Ya hadi yapak da bitsin olduğu için sürekli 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 gerçekten haftada bir iki sefer bu şekilde servislere gidiyoruz. E bize gelince böyle kalıyoruz tabii, şöyle bakıyoruz. Ne yapsak ne etsek. Adama maliyet çıkartıyorsun. Şimdi çatıyı yaptın, duvarı yaptın. Bir ton maliyet çıkıyor. Adam da tabii ağzı gözü ekşiyor mecbur. Yapacak bir şey yok. Bu tarz problemler oluşabiliyor. Arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi adreslerimizi bu kısma hatta şöyle ekliyorum. Oradan bize ulaşabilir. Bu konu hakkında veyahut da herhangi bir konu hakkında yardım isteyebilirsiniz. Ee, anlatılacak pek fazla bir şey kalmadı. Sağlıcakla kalın. Mutlu hafta sonları. Kumral Teknik. İyi günler diler.